Evet.
Artık her kıyıda köşede sıkıştıracaklar bu çocuğu.
Yeter Hanım.
Halit bugün alacaklılar tarafından yakalandı ve hastaneye kaldırılmak zorunda kaldı. Son dakika gelişmesi olarak karşınızdayız. Havvanur ve Murat ikilisinden sonra stüdyoya gelen Halit ve Nejla adeta ardı arkası kesilmeyecek görüntülere sahne oluyor. Halit tam 15 gündür ortalıkta yoktu ve daha sonra stüdyoya geldi. Bugün ise alacaklılar tarafından takip edilen Halit bir köşede durduruldu. Ve işte o görüntüler kameraya yansımıştı. Halit çaresizdi ve o borçları ödemek zorundaydı. Nejla ise Halit'e hiç yardım etmiyordu. Anne Yeter Hanım bu görüntüleri görür görmez borçları ödeyeceğini söyledi. Ama Halit'in başına o olay gelmişti artık. Necla'ya daha iyi bir rahat hayat sürdürebilmesi için o borçlara girmişti ve adeta o borçların içinden çıkamaz bir hal aldı. Daha sonrasında çekler karşılıksız çıktı ve işte Halit'in iflası bu yüzdendi. Halit borçlarını ödemekte zorluk çekiyor ve daha sonrasında anne Yeter Hanım'dan ve sevdiği kadın Necla'dan para istedi. Ama onlar o parayı vermeyince adeta herkes şoke oldu. Halit alıp başına gitti. Anne Yeter Hanım ve kardeşi Aysun'dan uzaklaşmak isteyen Halit tam 15 gündür ortalıkta yoktu. Daha sonra stüdyoya geldi ve işte ertesi gün alacaklılar onu görmüştü stüdyoda ve stüdyo çıkışından sonra adeta Halit'i takip ettiler ve işte o görüntüler karşımızdaydı.